Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektromanyetik indüksiyon ya da diğer bir adıyla elektromanyetik motor kuvveti ya da indüksiyon akımı diye de adlandırabiliriz. Düzgün bir manyetik alanın içerisinde bir teli, iletken bir teli herhangi bir yöne doğru hareket ettirmeye başladığımız andan itibaren bu telde bir elektron akışı gerçekleşmeye başlayacak. Yani burada yük kutuplanmaya başlayacak. Ve bu yük kutuplanırken yükün bir tarafında artı, diğerinde eksiler toplanıyorsa, herhangi bir iletkenin bir tarafında artılar, diğer tarafında eksiler toplanıyorsa bu bir üreteç haline dönüşmüştür aslında. Artıların toplandığı yer ve eksilerin toplandığı yerden dolayı burada artıdan eksiye doğru bir elektrik akımı oluşacak ve burada elektrik akımını oluşturan şeyin adı indüksiyon elektromotor kuvveti, yani bir gerilim oluşacak. Onu E eşittir B çarpı V çarpı L ile, yani bavul formülüyle bulacağım. Fakat örnekte şekilde verildiği gibi tele dik bir hız vektörüyle çekmiyorsam, ben bunu belirli bir açıyla çekiyorsam, bak manyetizmada her şey birbirine dik olmalı. Yani ben o zaman bu hızın şu tele dik olan şu bileşenini, yani bunu almak zorundayım. O da buradaki açı alfa olduğu için V sin alfa olur. O zaman manyetik alan burası için uygulanırken E'si yine formülüm bavul çarpı bir de sin alfa olacak. O zaman burada oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetini E ile gösteriyorum. Ama indüksiyon akımını soruyorsa bu tel ayrıyeten bir direnç görevi de görecek. O zaman V eşittir I çarpı R vardı. E, elektromotor kuvvetini E ile gösterdiysem o zaman E eşittir I çarpı R ile de oluşan akımı bulabilirim. Bak burayı yorumladığında elektromotor kuvvetini ne kadar büyük yaparsan o kadar büyük akım elde etmeye başlıyorsun. Bunun da ne tarafın artı ne tarafın eksi olduğunu yine sağ el kuralı yardımı ile buluyoruz. Düzgün bir manyetik alanın içerisinde nötr bir cismi hareket ettirmeye başlarsam eğer, burada da cisim yüklenmeye, daha doğrusu kutuplanmaya başlar. Yani burada bir mıknatıs oluşmaya başlar. Yukarısı N, aşağısı S kutbu olacak bir şekilde yukarıdan aşağı düzgün manyetik alan oluşturduğunda cismi sağ tarafa doğru çekersek eğer, dört parmağımızı manyetik alan yönüne koyup baş parmağımızı hız vektörü yönüne getirdiğimizde cisim hareket etmeye başlar. Hareket ettiği anda da kutuplanma başlayacak ve şekilde görüldüğü gibi avuç içi yönünde artı yükler toplanmaya başlayacak. Dört parmağımı N'den S'ye uzattım. Hız vektörüne baş parmağımı getirdim ve cisim kutuplanmaya başladı. Artık bu üst tarafının artı, alt tarafının eksi olduğu bir üreteç oluşturdu ve artık buradan akım geçmeye başlıyor. Kuralımız dört parmak manyetik alan yönünde tutulacak. Baş parmağım hız vektörü yönüne gelecek. Avuç içi yönümde artı yükler toplanacak diye söyleyebiliriz. Bu kuralların hepsi için geçerli. Bu sefer yukarıdan aşağı manyetik alan, baş parmak hız vektörü, bu sefer artılar sağda toplandı. Tersini uyguluyoruz. Aşağıdan yukarı manyetik alan, baş parmak hız vektörü, Yine avuç içi yönümde artı yükler toplandı. Yani her seferinde dört parmağı manyetik alana, baş parmağı hıza getirdiğinizde avuç içinizin olduğu yerde artı yükler toplanmak zorunda. Evet, yüklerin nasıl dağıldığını öğrendik. Dört parmak manyetik alan yönünde konulduğunda baş parmağı hız vektörü yönüne getirirsem avuç içimin olduğu yönde artılar toplanıyormuş. Bak burada içeriye doğru manyetik alan, dört parmağın içeri baktı. Baş parmağını hız vektörü yönüne getirdin. Yani avuç içinin olduğu yerde artılar toplanmaya başladı. Diğer yerde de eksiler toplanmaya başladı. Tam şu ortasını da nötr olacak şekilde kabul ediyorsak, yani o yüzden D bir D ikiden büyükse, orta D birin buralarında bir yerine geliyorsa şu üst taraf K'nın olduğu yerde artılar, alt taraf M'nin olduğu yerde eksiler toplandı. L ortanın altında M'ye yakın olduğu için eksiyle yüklendi diyebiliyorum. Gördüğünüz gibi çok da rahat bir konu. Bak bu da aynı. K L uç daralışında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti hangisinden etkilenmez? Neydi formülüm? E eşittir bavuldu eğer dikse, ama değil. Bunu hemen dik hale getirdim. V sin alfa oldu yani burası. Çarpı sin alfa dedim. B'ye bağlı, V'ye bağlı, L'ye bağlı, açıya bağlı. O zaman telin manyetik alan içerisindeki hareket süresine bağlı değil. Evet, artık bir teli illa çekmek zorunda değiliz. Döndürerek de biz bu işi yapabiliyoruz. Bak burada mesela E için bavul bölü iki demiş. Bunun sebebi şu: dönen bir cismin döndüğü noktasının, yani tam L'nin çizgisel hızı olmaz. Sıfır. Uç noktasının çizgisel hızı V olur. Yani cisim burada bir ortalama hızla hareket eder. Ortalama hızın formülü ilk hız artı son hız bölü ikiden dolayı V bölü iki olur. O zaman formülüm bavul bölü iki. Şimdi dönen cisimlerin, dönen cisimlerin çizgisel hızlarından değil açısal hızlarından bahsederim ve çizgisel hızla açısal hız arasında açısal hız çarpı yarıçap gibi bir bağıntımız vardı. Daha önce de bunu söylemiştik, bahsetmiştik hatta yüklü parçacığa etki eden manyetik alan kısmında. Ama zaten on ikinci sınıflar çembersel hareket gördüğü için bunun buna eşit olduğunu biliyor. Şimdi getirip burada çizgisel hız gördüğüm yere bunu yazarsam o zaman E eşittir B çarpı W. Şimdi R dediğim L, buradaki yarıçap kadar. L çarpı L bölü iki, hop düzenledim. B çarpı W L kare bölü iki ile bulunuyor. Şimdi bakın, formülü bodozlama ezberlemektense bir de yorumlayalım hemen şurada formülümüzü. Aynı manyetik alanda döndürülen cisimler için B aynı. İki rakam aynı açısal hızla döndürüyorlar. O zaman elektromotor kuvvetini dönen parçanın uzunluğunun karesi, yani dönen kısmın uzunluğunun karesi ile bulabiliyorum. Yani ben şöyle iki parçalı bir şeyi şuradan döndürüyorsam, burası K, burası L, burası M ise bu tarafa doğru belirli bir açısal hızla belirli bir manyetik alanda dönüyorsa L noktasının, yani şu noktanın uzunluğu D kadar, buranın tamamının uzunluğu Oraya da D dersem iki D kadar. Yani o zaman şöyle yapabilirim aslında. Burası D kadar, D'nin karesi E. Burası toplam iki D kadar. O zaman iki D'nin karesi dört E kadar elektromotor kuvveti oluşuyor diyebilirim ama elektromotor kuvveti potansiyel farktır. Mesela bu tel için başlangıcı sıfır kabul edip sıfır E dört E dedik. Bu, bu telin içerisinde dört E kadarlık elektromotor kuvveti oluştuğunu söylüyor. O zaman bunun bir yerde değeri sıfır, toplamının dört E olabilmesi için eksi iki E ile artı iki E kadarlık bir potansiyel fark olmalı ki çünkü burada böyle bir üreteç görevi görsün. Artı ve eksiden dolayı farkı dört E olacak diyebilmeliyiz. Hemen bir tane soru, aynı manyetik alan içerisinde dönüyorlarmış. Ne demiştik? L kadarı E olarak buluyorduk. Mesela soruda L M noktaları arasında, yani şurada oluşan elektromotor kuvvetini bir volt vermiş. Yani biz ona E diyelim. Uzunluğu L olanın elektromotor kuvveti E, o da bir voltmuş. Buradaki uzunluğu üç L olanın, yani uzunluğu üç L olanın elektromotor kuvveti dokuz E olur. Yani ona da dokuz volt derim. Bu tip sorularda dönen cisimler aynı manyetik alan içerisinde bir noktadan farklı yerlerde dönüyorlar. Mesela bununla bu. O zaman bu soru ister şöyle olsun K, L, M, ister böyle bağlansın, fark etmez K, L, M. Buradaki potansiyel farkla buradaki potansiyel fark her zaman birbirine zıttır. Yani ben E toplamı arıyorsam her zaman büyük olandan küçüğü çıkartmalıyım. dokuz volt, bir volt, o zaman toplam E M K için sekiz volt diyebilirim. Şimdi o sorunun çok da güzel bir uygulama hali geldi. Aynı manyetik alan, aynı uzunluklara sahip teller farklı noktalardan dönüyor. Mesela bu buradan dönüyor. Bunun üst tarafının uzunluğu üç L, yani bunun K'sının dokuz E olduğunu yazabilirim. Bunun alt tarafının uzunluğu iki L, yani dört E yazabilirim. Hemen bakıyorum dokuz, dört. Bunlar hep birbirine ters dönüyordu. O zaman buradaki toplam E M K beş E kadardır dedim. Aynısını alt taraf için hemen uygulayalım. Onun da döndüğü nokta şurasıymış. Üst tarafının uzunluğu dört L. Ha, o zaman dört L'ye karşılık on altı E. Alt tarafının uzunluğu bir. O zaman orası da E. Bunlar hep birbirine zıttı. Demek ki burada oluşan E M K'da toplam on beş E kadar. Buradaki K L'nin yani beşin buradaki M N'ye yani on beşe oranını sormuş. Evet, manyetik akı. Şimdi akı, akı kelimesini daha önce defalarca Duyduk. Optik işlerken de duyduk. Optikte ne demiştik? Akı sayı demekti. Akının kelime karşılığı bizim için sayıdır. Yani düzgün bir manyetik alan var böyle soldan sağa doğru. Bu manyetik alan çizgilerinin önünde bir tane de levha var. Bu çizgiler bu levhanın içerisinden geçerken levha bir anda dönmeye başlarsa eğer, döndüğünde akıların yani şu çizgilerin sayısı değişecek. O zaman akı değiştiği zaman da burada manyetik alan şiddeti oluşmaya, indüksiyon akımı oluşmaya başlayacak. Normalde akının formülü fi eşittir B çarpı A kadar, alfa kadar döndürdüğümde o B çarpı A çarpı cos alfa oldu. Buna fi bir, buna fi iki diyorum. Akı değişimi delta fi son eksi ilk, yani B A çarpı cos alfa eksi B çarpı A kadardır diyebiliriz. Düzgün bir manyetik alanın içerisine yerleştirilmiş plaka, yani düzgün manyetik alan derken burada N kutbu, diğer tarafta S kutbu, N'den S'ye doğru sürekli hareket eden manyetik alan çizgilerinin içindeki bir plaka içerisine manyetik alan çizgilerini alıyor. Yani buradaki manyetik alan çizgilerinin sayısı kadar burada indüksiyon akımı oluşturmaya başlıyor. Ben bunu çevirmeye başladığım zaman şekilde görüldüğü gibi üzerine gelen o çizgilerin sayısı gitgide azalıyor. Yani akı değişiyor. Akı sayı demekti. Yani buradan geçen manyetik alan çizgilerinin sayısıydı. Ben bunu çevirmeye başladığım andan itibaren bu değişmeye başlıyor. N'den S'ye düzgün manyetik alan devam ederken bu plakanın içerisine giren bu manyetik alan çizgilerinin sayısı plaka dönmeye başladığı andan itibaren ve plaka düz hale geldiği anda da tamamen bitiyor. Yani burada bir akı değişimi meydana geliyor. Bu akı değişiminden dolayı indüksiyon akımı oluşuyor. Bu, bu plakanın yüzey alanının büyüklüğü de bizim için önemli. Çünkü o değişince indüksiyon akımı değişmeye başlıyor. Akı değişimi demek sayı değişimi demekti. Yani buraya giren manyetik alan çizgilerinin sayısıydı. Bak plaka alanını ufaltmaya başladığında bu sefer yine manyetik alan çizgilerinin sayısı azaldığı için yine akı değişmeye başlıyor. Düzgün manyetik alanın içerisindeki buradaki manyetik akı değişmeye başladığı anda indüksiyon akımı yine oluşmaya başlayacak. Evet, akının nasıl değiştiğini gördük. Şimdi akı değişiminin nasıl bir etki yaptığına bakalım. Birim zamandaki akı değişimi, yani delta fi bölü delta t bana indüksiyon elektromotor kuvvetini veriyor. Yani bir yerde akı değişiyorsa elektromotor kuvveti oluşuyordur. Akı değişimi bölü zaman. Ama mesela yaptığım şey akının değişmesini sağlamıyorsa, yani akı değişmiyorsa bir elektromotor kuvvetinin oluşmasına gerek yok. O yüzden ben manyetik alandaki akıyı değiştirerek indüksiyon elektromotor kuvveti elde edebiliyorum.
Şimdi bizim için önemli yerlere geldik. İndüksiyon akımının yönü yani Lenz kanunu. Lenz kanunu tanımsal olarak kendini meydana getiren sebebe karşı koyma şeklini ifade eder. Ama biz burada bunu farklı bir şekilde işleyeceğiz. Normal şartlarda indüksiyon akımı kendini oluşturan sebebe ters yönde etki yapıyorsa manyetik alan çizgilerinin sayısının artması ya da azalmasıyla incelememize gerek yok. Yani gelene git gidene gel diyecek. Manyetik alan çizgisi mesela şu mıknatıs N kutbuyla geliyorsa eğer buradaki tel çerçeveye, bu kendine doğru gelen manyetik alanı itmek için ters yönde N'ymiş gibi bir manyetik kuvvet uygulayacak. Sağ el kuralımızı hemen hatırlayalım. Baş parmak N kutbuna geldiğinde dört parmak dolanım yani hareket yönünü veriyordu. Bak şimdi N kutbu yaklaşıyordu. N kutbuna karşılık gelene azaltmak için kendini oluşturan sebebe karşı koyma şekliyle N kutbu gibi bir mıknatısı düşündünüz. Hemen dediniz ki burası N, burası S. Burada boş bir tane tel var. Bu mıknatıs buna geliyorsa gelene git diyebilmesi için hop bunu itmeli. Yani bu bir mıknatısa dönüştü. N ve S yaptı. Hemen baş parmağı N'ye yapıştırdık. O zaman baş parmağı N'ye koyduğunda dört parmağını koyacağın dolanım yönü şu yönde olmalı. O zaman burada şöyle bir yönde elektrik akımı oluşacak. Bak burada gözüken gibi. Şimdi bu indüksiyon elektromotor kuvvetinin ya da indüksiyon akımının oluşabilmesi için akı değişimine ihtiyacım vardı. Şurada bir şekil var. Dört şöyle bir çerçevenin içerisinde manyetik alan var. Bir çerçeve buraya girmeye çalışırken bak şuradayken daha girmediği için herhangi bir indüksiyon elektromotor kuvveti yok. İçeriye doğru girmeye başladığında tel çerçeveye manyetik alan etki etmeye başlıyor ve ters yönde elektromotor kuvveti oluşuyor. Tamamen içeriye girdiği anda, yani şu arkası buraya gelip tamamen içeride hareket ederken yine bir elektromotor kuvveti yok. Ne dedik? Çünkü akı değişimi yok. Çıkarken de azaldığı için bak çıkıyor, manyetik alan çizgileri azalıyor. Azaldığı için arttırıcı yönde bir elektromotor kuvveti oluştu. Tamamen terk ettikten sonra oluşmayacak. Yani tel çerçeve manyetik alana girerken ve çıkarken, girerken ve çıkarken elektromotor kuvveti oluşuyor. Onun haricinde bir elektromotor kuvveti oluşmaz. O yüzden akı değişimi de mesela bak yokken, hiç girerken yoktu. Akı, akısı artmaya başladı. Buraya kadar geldi, yani tamamen içeri girdiğinde bütün akıyla karşılaştı. Sonra içerideki hareketi boyunca hiç akısı değişmedi. Sonra da sistemi terk ederken üzerindeki akı miktarı azaldı, azaldı ve bitti. Evet, bu grafikleri yorumlarken de bunlara dikkat etmemiz gerekli.
Evet, öz indüksiyon akımı indüksiyon akımından tamamen farklı bir şey. İndüksiyon akımı kendini oluşturan sebebe ters yönde gösterilen tepki kuvvetiydi. Öz indüksiyon akımı ise dengeleyici kuvvettir. Yani devrede akım azalıyorsa arttırmak, artıyorsa da azaltmak ister. İkisini birbirinden ayıracağınız tek bir yer var. Öz indüksiyon akımı üreteçli devrelerde elde edilir. İndüksiyon akımı ise üreteçsiz devrelerde. Bir elektrik devresinde akım değişiminden dolayı oluşan akıma öz indüksiyon. Yani yaptığın değişiklik. Mesela reostayı burada çektik bir yönüne. Reosta bir yönüne çekilince devrenin direnci azaldı. Direnç azalınca devrenin akımı arttı. Öz indüksiyon dedi ki hop, ne oluyor? Burada akım niye arttı? Hemen burada azaltıcı yönde öz indüksiyon akımı oluşuyor. Yani devrenin akımı artıyorsa azaltıcı, azalıyorsa arttırıcı yönde bir akım uygulayacak. Evet, şimdi <coughs> indüksiyon ve öz indüksiyonun gerçek birleşmiş sorularıyla başlayalım. Şimdi <coughs> pardon, <coughs> bu soruda sorulmamış ama biz gene de şöyle söyleyelim. Ben K'yı kapatırsam iki bobinden birinde öz indüksiyon, diğerinde indüksiyon oluşacak. Üreteçli de yani şunda öz indüksiyon oluşacak. Bunda ise sadece indüksiyon oluşacak. Şimdi bakın indüksiyon akımının yönünü de iyice kavrayacağız. Ben K anahtarını kapattım. Birdenbire devreden artı yönde akım geçmeye başladı. Bu bobinde şöyle artı yönde akım geçti. Yani bu devrede akım geçmeye başladı. Akım arttığı için öz indüksiyon devreye girdi ve öz indüksiyon burada akımı azaltmaya çalışıyor. Azaltmaya çalışır. Burada olayın özetini anlatıyorum. Yani soruyla, sorudan bağımsız gidiyoruz şu an. K'yı kapattım. Akım geçti. Akım geçtiği için bu bobinde artan akımı azaltmak için ters yönde öz indüksiyon akımı oluştu. Akım burası için saat yönünde geçerken o zaman öz indüksiyon ters yönde, yani üreticide ters yönde akım oluşturmaya başladı. Süper. Buradan akım geçmeye başladığında bu selenoid bir mıknatısa dönüştü. Hemen elektromıknatıs kuralını hatırlıyoruz. Dört parmağı akım yönünde yani yukarı doğru koyduğumuzda baş parmak mıknatısın N kutbunu gösterdi. Hop, buradaki bobin burası N, burası S olan bir mıknatısa dönüştü. Evet, şimdi bunun yanında hiçbir şey yokken birdenbire bir mıknatıs belirdiyse biz indüksiyon için ne demiştik? Gelene git, gidene gel diyordu. Mesela burada duran hiçbir şey olmayan bir cismin yanında birdenbire S kutbu oluşmuşsa, yani kendine S'nin geldiğini zannediyorsa ne diyecek bu? Gelene git. Hemen burayı S, burayı N yapacak hale dönüşüp bir tepki koyacak. O zaman burası S, burası N olacak bir tepkiye dönüştü. Sağ el kuralını uyguluyorum. Bunun için baş parmak N'ye geldiğinde dört parmak akım yönüne konulursa hop burada da böyle şu yönde bir akım dolanmaya başladı. Buna da tepki akımı yani indüksiyon akımı diyoruz. Soru: iki numaralı makarada oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetinin maksimum değeri yani E'si yani I'si I çarpı iki R iki neye bağlıdır? Bunun bunda oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti bundan gelen indüksiyon akımına etki yapan manyetik alana bağlı. O zaman aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir diyorsa bu bobinle ilgili, ikinci bobinle ilgili R iki direncinden bağımsızdır. Bu ne kadarlık akım yollarsa o kadarlık elektromotor kuvveti oluşturacak. Evet, bakın işte bu soru bahsettiğim biraz önce özelliğini anlattığım soru. S anahtarını kapattım, artık pratik olarak gidebilirim. Şuradan bir akım geçmeye başladı şöyle yukarıya doğru, yani şöyle akım geçti. Hemen diyorum ki bunda birinci bobinde öz indüksiyon akımı oluşacak. Öz indüksiyon akımının yönü bir ya da iki olacak. Öz indüksiyonun üçü dördünü, indüksiyonun da biri ikisini eliyoruz. Bak bunları yaptığımızda iki şıkkı eledik. O zaman diyorum ki burada ben anahtarı kapattığımda bir yönünde akım geçiyorsa, anahtarı kapattığımda bir yönünde akım geçiyorsa iki yönünde öz indüksiyon akımı oluşur. İki yönünde oluşur. Hop, hemen bu da elendi. Şimdi bunu mıknatıs haline getirmek zorundayız. Akım yönüne, yani şöyle aşağıya doğru dört parmağımı koyduğumda baş parmak N kutbuna, diğeri de S kutbuna geldi. Ne dedik? Hemen yanında aha birdenbire bir mıknatıs ve N kutbuyla geliyorsa ne dedi bu? Gelme, gelene git diyordu. O zaman hemen tepki koydu N'ye, S yaptı. Hemen bunun için sağ el kuralını uyguladık. Baş parmağı N kutbuna getirdiğimde dört parmak akım yönüne, yani şöyle bir akım yönü olmaya başladı. Şöyle dönen bir akım yönü oluştu. O zaman bunda oluşan akımın yönü dört yönünde, türü indüksiyon akımıdır diyebilirim. Evet, buna dikkat ettiğimiz sürece bu sorular bizim için zor olmaktan çıkacak. Evet, manyetik alan içerisinde telleri çektiğimizde oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti, yani bavullarını soruyor. B, V, L. Biz biraz önce buradaki hareket yönlerine göre kutuplanmayı öğrenmiştik. Mesela şu telin X parçası için, şunun için bakalım. Dört parmağı manyetik alan yönüne, yani içeri koyun. Baş parmağı üç V yönüne, yani hız vektörü yönüne koyduğunda yukarısı artı, aşağısı eksi oldu. Aynısını şu parça için uygulayalım. Dört parmak manyetik alan içeri, baş parmağı Y'nin hızı sola doğru koyduğumda o zaman burada da aşağı doğru, yani şöyle artı eksi toplandı. Bak bunu bütün haline getir. Hemen bütün haline getir. Artı eksi çevir, eksi artı. Bak iki üreteç var ve doğru bağlanmış, eksisi artısına gelecek şekilde üç V, her şey aynı, V'ler farklı. O zaman şunu yaz. Buna üç E yaz. Buna E yaz. O zaman burada oluşan toplam dört E kadar oldu.
Evet, hemen yan tarafta aynı uygulamayı tekrarlıyoruz. Dört parmak içeri baksın. B sayfa düzleminden içeri doğru. Baş parmağını hız vektörü yönüne getirdin. Hop, burası artı, burası eksi oldu. Hemen tekrarlayalım şurayı. Dört parmak manyetik alan içeri, baş parmak hız vektörü, burası artı, burası eksi. Yanındaki için kural uygulamana gerek yok. Aynı yöne gidiyorlar. Eksi, artı. Hemen bunun üreteçli halini, üretece çevrilmiş halini çiz. Eksi artı, artı eksi. Aha, bunlar da ters bağlı. üç V'ye V, yani üç E'ye E ise ters bağlılar. Birbirini zayıflattılar. iki E oldu. Hemen bunun için kontrol edelim. Artık sayısal değere baktığım için yön önemli değil. Bunlar aynı yönlüler. Aynı yönlü olanları birbirinden çıkartıyorum. üç V'ye V ise üç E'ye E'ydi. Hop, bunun içinde iki E'dir diyebilirim. Soru bunların sıralamasıydı. O zaman E bir en büyük, E iki ile E üç birbirine eşit diyebiliriz. Evet. Bir tel çerçeveyi manyetik alanın içerisine sokarken, içeride hareket ederken ve çıkarken hangisinde indüksiyon akımı oluşur demiş. Ne demiştik? İndüksiyon akımı akı değişimiyle oluşuyordu. Girerken akı sayısı artmaya başladığı için oluşur ama içeride akı sabit. Çıkarken azaldığı için oluşur. Yani arttırıcı ya da azaltıcı etkisiyle işim yok. Akının değişim miktarına bakıyorum. Dışarıda hiç yoktu, içeri girdi, artmaya başladı. Tamamen girdi, sabit kaldı. Çıkarken de azalmaya başladı. Nerede indüksiyon akımı oluşur diyorsa bir ve üç bölgesinde diyebiliriz. Evet, şimdi şekildeki raylar üzerindeki K L çubuğu bir yönde V bir hızla çekilirse, yani şöyle bir yönde V bir hızla çekilince R direncinden geçen indüksiyon akımı I. Güzel, V bir hızla çekiyorsun, indüksiyon akımı I. İki yönünde V iki hızla çekiyorsun, V iki hızla çekiyorsun, beş I oluyor. E şimdi o zaman bunun i'ye beş i olmasının sebebi aynı R aynı B ise E'ye beş E olmasından kaynaklıdır. O zaman V bir bölü V ikiyi soruyorsa E'ye beş E. O zaman şunu yazabilirsin. E çarpı E eşittir B çarpı V bir çarpı L. Diğeri için de beş E çarpı beş E eşittir B çarpı V iki çarpı L. Böl birbirine, zaten cevap bir bölü beş diye apaçık ortada. Evet, artık manyetik etkinin elektriksel etki ve dengesiyle ilgili bir soru. Bir paralel levha arasında, şöyle bir paralel levha arasında üst taraf artı, alt taraf eksiyle yüklendiğinde artıdan eksiye doğru şöyle düzgün bir elektriksel alan var. Düzgün bir elektriksel alan.
Burada eksi yüklü bir parçacık sayfa düzlemine dik içeri doğru manyetik alandan dolayı dört parmağın manyetik alan yönüne, yani içeri doğru baktı. Baş parmağını hız vektörü, yani şöyle sağ tarafa doğru koyduğunda bu parçacık da şu tarafa doğru bir çembersel hareket yapmak istiyor. Ama bunun etkisinde eşit kalıyorsa burada elektrik ve manyetik alanın eşit büyüklükte olup birbirini dengeliyor olması lazım. Yani F manyetiğin F elektriğe eşit olduğu durumda anca bunlar dengede kalabilir. Elektrik artarsa yukarı, manyetik artarsa aşağı yönlü hareket edecek. Yani o zaman bunun B Q V'si Q çarpı E'ye, hop Q'ları götür. O zaman E eşittir B V diye bir formülde elde edebiliriz. E bakın onun hemen uygulaması V sıfır hızındaymış. Bu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır diye soruyor. Düzgün bir paralel levha arasındaki etki eden elektriksel kuvvet F, V çarpı Q bölü D ile bulunabiliyor. F E C bunu yazdığımızda V Q bölü D. E burada etki eden manyetik kuvvet de B çarpı Q çarpı V'ydi. Buradaki V potansiyel, buradaki V ise hızdı. Soru bize hızı, yani V sıfırı soruyor. Yani şunu soruyor. E ben bunları birbirine eşitlersem, yani V Q bölü D'yi B Q çarpı V sıfır eşitlersem, bak bunlar gitti Q'lar. B de karşıya geldi o zaman. V bölü D çarpı B o parçacığın hareket hızını veren ifadedir diyebiliriz bu sorularda.